Merhaba Mehmet.
Merhaba Özgür.
Nasılsın?
Teşekkürler Özgür, sağ ol, sen nasılsın?
Hayat nasıl gidiyor? Önce öyle başlayayım ben.
Güzel, yaşamasını bilene hayat güzel.
Almanya'ya nasıl geldin?
2023 7. ayın 15'inde bana telefon geldi Almanya'dan. Almanya'ya gelmek ister misin diye. Nasıl bir yer diye merak ettim. Neticede ben Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Buraya gelirken 28 yaşındaydım. Bana buranın cennet bahçesi olmadığını söyledi. Kamp hayatı çok zor. Burada akraba yok, akrabacılık var. Arkadaş yok, arkadaşçılık var. Her şeyin sahte olduğunu söyledi. Burada param varsa seni adam yerine koyuyorlar, yoksa koymuyorlar. Ben bunların hepsini göze alarak geldim buraya. Gerçekten de anlattığı gibi şu anda Almanya'dayım. 8. ayın 8'inde ben buraya kaçak geldim. 8. ayın 16'sında resmi yazıldım iltica kampında. Ortalama bir 40-45 günlük süreç kaldım.
Almanya'ya nasıl geldin, değil mi?
Kaçak yolla geldim.
Tamam. Nasıl geldiğinden bahsedebilir misin bana?
Tabii ki de. Şebekeyle konuştum. Bana İstanbul'a gitmemi söyledi. Sabiha Gökçen'de bana bilet ayarlamışlar. Ben bilete bindim. Bana dediler ki Bosna Hersek'e gideceksin. Orada otel rezervasyonu her şeyin ayarlı ama söylediği hiçbir şey çıkmadı.
Nasıl yani?
Kağıt üzeri evet ayarlıyor. Bana kağıtları veriyor. Kalacağın otelini alacak kişiler, bunların hepsini söylüyor. Ama kaçak olduğu için zaten tehlikeli bir yola giriyorsun. Yani tamamen mantık dışı bir şey. Bosna Hersek'e gittim. Kaçakçıyı aradım. Dedim ki ben şu anda uçaktan inmişim. Adamın bana orada kullandığı tek şey orada herhangi bir taksiye seni otogara götürmesini söyledi. Bu şekilde İngilizce de bilmiyorum.
Bosna Hersek vize olmadığı için oraya gidiyorsun. Oradan buraya artık Avrupa içinde olduğu için.
Oraya gidebiliyorsun. Bosna Hersek'e pasaportu olan herkes gidebiliyor.
Okey.
Evet, biraz sıkıntı yapıyorlar. Böyle elini kolunu sallayarak çıkamıyorsun. Çantam olmadığı halde seni bekletiyorlar. Polis geliyor. Sen buraya neden geldin? Buradaki amacın ne? Zaten kendini de belli ediyorsun. Değişik değişik insanlarla yola çıkıyorsun. Bir pot kırmasan da yanında biri yani bir şeyler yapıyor. Neyse, oradan polis kontrol noktasından çıktık. Bu ortalama 1,5-2 saat sürdü. Havaalanından çıkışım benim 1,5-2 saatimi buldu. Öyle basit olmadı. Oradan çıktım. Kaçakçıyı aradım. Taksiye binip otogara gitmemi söyledi. Şehirler arası otogarına. Gittim, orada taksiye bindim. Zaten taksici de kaçak olduğumuzu biliyor. Yola başvurduğumuzu biliyor. Onlar alışmışlar. Onlar bu işi yapıyor. Adam ticarete dökmüş. Beni otogara götürdü. Otogarda ben bilet aldım Belgrad'a. Bir 8,5-9 saatlik bir yol sürdü. Belgrad'da sabah bizi karşıladılar. Belgrad'a kadar her şeyi tek başıma kendim hallettim. Yönlendirilerek. Bana sürekli bir tarif, bir telefon bu şekilde. Ama yanımda hiç kimse yoktu. Oraya kadar tek başıma gittim. Orada da bayağı bir sıkıntı çektik. Bosna'dan çıkarken sınır kapısında yine problem yaptılar. Özellikle göze batan kişilere problem yaptılar. Otele gittik. Kaçakçıyı aradık. Biz geldik dedi yanımıza. Rehberi gönderdi. 3 kişilerdi. Rehberler geldi. Bizi otele götürdü. Otele yerleştirdiler. Akşam 4.30'da çıkacağımızı söylediler. Tamam mısınız? Tamam. Günlerden pazartesi. Ayın yanlış değilsem 3'üydü. 8. ayın 3'ü. Otele gittik, dinlendik. Zaten bir heyecan var. Uyku da gelmiyor. İstediğin kadar yorgun ol, gözlerini kapatamıyorsun. Çünkü neyle karşılaşacağını, seni nasıl bir yol bekliyor bunları bilemiyorsun. Sürekli bir düşünce içerisindesin. Saat 3.30 oldu. Telefon geldi bana. Hazırlanın, çıkacaksınız dediler. Biz toplam 8 kişiydik. 5'i aile, 3'ü Normal bekar insanlar.
Çoluk.
5 kişilik bir aile vardı. Mardinlilerdi. Onların olayı da birazcık farklı. Çok kısa onları da anlatacağım. Gerçekten çok değişik bir şeydi. Ben hala şok içerisindeyim. Nasıl o çocuklarla, nasıl o psikolojiyle yola çıktılar. Allah yardım etsin. 20 günlük bebeğiyle yola çıkmışlardı. Diğer çocuklar da küçüktü. Eşi ameliyatlıydı. Zor bir durum. Kimsenin özel hayatını anlatmaya gerek yok. Sadece kısa bir şey anlatmak istedim. De kalmasın diye. Saat 3.30'da telefon geldi dedim. Saat 4.30-5'e doğru geliyordu. Biz çıktık oradan. Bizi yine taksiye bindirdiler. Belgrad'da bizi yaklaşık bir 45 dakika ile bir saat arasında bir yol sürdük. Otobanın ortasında arabayı sağa çekti. İnerek direkt koşmamızı söylediler. Otobanın ortasında vızır vızır arabalar geliyor geçiyor.
Kaçakçı.
Kaçakçı. Kaçakçı değil, taksici. Kaçakçıyla taksici anlaşmalı.
Tabii taksici de kaçakçılık yapıyor.
O da kaçakçılık yapıyor tabii ki de. Kaçmamızı söylediler. İtiraz da edemiyorsun çünkü otobandasın. Yani ne yapabilirsin? Yabancı bir yerdesin. İnsanları yabancı, dili yabancı, dini yabancı. Her şeyde yabancısın. Zaten psikolojin de bozuk. Gittik, indik. Koşarak gitmemizi söylediler. Gittik. Arada bir kulübe var. Yaklaşık bir 5 dakika koşarsanız kulübeyi görürsünüz dediler. Evet koştuk. Gittiğimde aman Allah'ım dedim. 20 tane silahlı adam, bildiğin makinalı silahlı adam bizi karşıladı. Gittik orada ben çok korktum. Açık ve net çok korktum yani. Anlatırken bile korkuyorum. Sesim titriyor. Biz kulübeye gittik. Dediğim gibi silahlı adamlar bizi karşıladı. Bana böyle bir şey anlatılmadı. Anlatmadılar yani. Bana böyle anlatmadılar. Bizi rehber karşılayacak. Adam bana dedi ki el bebek gül bebek geleceksiniz. Bana video gösterdi. Gelmeden önce tabii ki de araştırıp soruşturmak istersin. Araştırdık ama bana video gösterdi. Adamlar halay çekiyor. Canlı yayın yapıyor. Mangal yapıyor. Ormanın ortasında adamlar mangal yapıyor. Tek tek soruyor. Bu şebekenin adamıyım. Bu şebekenin adamıyım. Buna selam olsun. Şuna bu olsun. Şuna şu olsun.
Gösterilen bu tabii.
Gösterilen bu.
Bosna'da taksiden inip koştuğunuz zaman karşınıza çıkan silahlı adamlar, Belgrad'da karşınıza çıkan silahlı adamlar polis, asker falan mı yoksa?
Bosna'dan değil, Belgrad'dan. Evet. Hayır, bu şebekenin adamları.
Neden sizi silahla karşılıyorlar?
Bizi silahla karşılamıyorlar. Biz gidiyoruz, o adamlar da orada. Onlar can güvenliği için orada.
Silah peki neden?
Evet.
Kaçak yolla gelen insanların can güvenliğini sağlamak için silahlı adamlar var orada.
Evet, onu da anlatacağım.
Peki neden silahlı adamlar?
Onu da anlatacağım.
Polise karşı mı yani? Okey.
Polise karşı. Adamlar direkt şebekeye aradım, dedim ki bizi burada silahlı adamlar karşılıyor. Siz korkmayın. Onların size söylediğini yapın. Başka hiçbir şey yapmayın. Bir dediğini iki etmeyin. Onlardan hiçbir şekilde size zarar gelmez. Korkmanıza gerek yok dediler ve harbiden de öyle oldu. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme. Evet, silahları gördük, korktuk. Hatta iki kişi namaz kıldı. Ben orada da çok duygulandım. Çünkü ben bir şok içerisindeydim. Önce silahlı adamlar, sonra namaz. Çok farklı oldu. Biz gittik. Bizi orada böldüler. Ortalama bir 70-80 kişi vardı. Bunları 5'e böldüler. 5 grup haline böldüler. Çünkü bunların hepsi Almanya'ya gelmiyor. Avusturya'ya gidiyor. Kimisi Farklı Avrupa ülkelerine giden insanlar var. Bu yolun hepsi Almanya değil. Kaçakçısı bir ama konumları farklı. Almanya'ya gidecekler bir tarafa, buraya gidecekler bir tarafa, şuraya gidecekler bir tarafa dediler. Bir de Almanya'ya iki grup gönderdiler. Almanya'nın doğusu ve batısı. Çünkü kaçakçı getirdiği zaman seni adrese teslim etmiyor. Sen doğuya yakınsan seni doğu grubuyla gönderiyor, batıya yakınsan batı grubuyla gönderiyor.
Seni Almanya'ya bir şekilde sokuyor. Gerisini sen karar veriyorsun.
Grup haline ayırdılar bizi. Burası çok önemli. Gruplar haline bizi ayırdı. Bize dediler ki biz polise taş atarız. Biz polise kurşun sıkarız. Size koşun dersek koşun.
Sizin güvenliğinizi sağlayan adamlar.
Evet. Siz sakın korkmayın ve koşun. Polis size sıkmaz. Biz polisle çatışmaya girersek şayet siz hiçbir şekilde zarar görmeyeceksiniz. Zaten size sıkmaz. Onun amacı sizi canla ele geçirip sınır dışı etmek.
İnsan hakları gereği tabii ki sizi korkutucu, dehşete düşürücü bir durum değil mi?
Evet. Ben 5-6 ay bu psikolojiden çıkamadım.
Değil mi?
Ben gerçekten 5-6 ay boyunca bu psikolojiden çıkamadım. Tamam, biz hiçbir şekilde müdahale etmeyiz, koşarız. Bizi grup haline ayırdılar. Saat gece 3.30 oldu. Bize 7 kilometrelik bir yol yürüyeceğimizi söylediler. 7 kilometrenin ardında taksiler, herhangi bir araç. Kimse sana <laughs> VIP araç tabii ki de ayırmıyor.
Vermiyor.
Senin şansına ne gelirse. Gerçekten Porsche'ye binip adam geldi. Böyle 2020, 2022 model, özellikle yılını söylemek istiyorum. Biz nasıl ki 8 kişi o uçaktan indiysek kader mi yazıldı, ne oldu bilmiyorum. Almanya'ya kadar bizi ayırmadılar.
Hala görüşüyor musun onlarla?
Yok. Numaramı falan her şeyimi kırıp atmak zorunda kaldım. Ama heyecandan mı, yorgunluktan mı, stresten mi bilmiyorum. Onların numarasını almayı unuttum. Görüşemiyoruz. Ama video karşılarına çıkıyorsa gerçekten çok iyi insanlar. Ben kendilerinden razıydım.
Türkler miydi onlar?
Aile Mardinliydi. İki tane genç kardeşimiz, biri Ankaralıydı, diğeri de Ardahanlıydı. Hepsine de selam olsun. İyi kötü bir 3 günlük yolumuz oldu. Bu 3 günde bizim ne yaşadığımızı onlar biliyor, ben biliyorum.
Kaç gün sürdü bu arada?
Başka kimse bilmiyor.
Kaç gün sürdü bu arada yol? Buraya gelme.
3 gün.
3 günde geldin.
Ben 3 günde geldim.
Benim konuştuğum bazı insanlar bir ayda gelen var, 2 ayda.
Ben onu anlatacağım. Benim öz abim 29 günde geldi Almanya'ya.
İsmini vermek ister misin?
Ve dayak yediği halde. Belgrad polisinden dayak yedi.
Oh.
Böyle bildiğin dişini ağzına veriyorlar. Yani gerçekten veriyorlar.
Nerede kaldı insan hakları? Hani sizi korumaktı görevleri?
Şimdi Özgürcüm, sen 5 parmağının 5'i bir değil. Sen bütün herkesi bir eleştiremezsin. Hepsi öyle değil. Belki benim abim hak etti. Zorluk çıkarttı.
<laughs>
Ben neden dayak yemedim ya da gelenler niye yemedi, niye özellikle o yedi? Doğru mu? 6 ay boyunca bu yolda mücadele eden birini tanıyorum.
Oo.
13 kişilik bir grup haline oluşturdular bizi. Gece saat 3.30 oldu. Yola çıkmamızı söylediler. Bizi telden geçirdiler. Bizi Sırbistan'dan Macaristan sınırına telden atladık. 4,5 metrelik bir teldi. Az önce silahlı adamlar dedim. Bu silahlı adamlar aynı zamanda o merdivenleri falan onlar hallediyor. 4,5 metrelik bir merdiven dayıyor sağlı sollu. Buradan tırmanıyorsun, oradan iniyorsun.
Bu arada bu silahlı adamlar Türkçe biliyorlar mıydı? İçlerinde var mıydı yoksa
Bunların çoğu yabancıydı. Hiçbir şekilde taviz vermiyorlar. Sana kötü davranmıyorlar ama mesafeyi ciddiyetlerinden hiç taviz Az önce dedim ya namaz kılıyordu.
mesafeyi de koruyorlar yani.
Allah kabul etsin dedim. Hiçbir şekilde bana cevap vermedi. Böyle tam tersi tersledi. Sohbet etmiyoruz. İşinize bakıyorsunuz. Canımı sıkmayın dedi. Konuyu kapattı. Bu şekilde.
Hangi dil? Türkçe mi konuşuyor?
Evet, o Türktü. Bizi 13 kişilik grup haline getirdiler. Saat 3.30'da yola çıktık. Biz telden atladık. Koşmamızı söylediler. Koştuk, koştuk, koştuk. Mısır tarlası, kenevir tarlası, ayçiçek tarlaları vardı.
Silahlı adamlar arkada kaldı. Artık size değiller.
Onlar yok. Onların devri kapandı.
Belgrad'da kaldılar.
Normal rehberler var. Onlar Belgrad'da kaldı. Onlar seninle hiçbir şekilde sınırın dışına gelmiyor. Seni sınırdan atlatıyor. Onun görevi tel. Oradan olay bitti. 13 kişiydi. Biz devam ettik. Yine koşmamızı söylediler. Yine koştuk. Kenevir tarlasının içine gittik. Kenevir tarlasının içinde saklandık. Çünkü kenevir tarlasının içinde saklanmamızın sebebi boyunu aşıyor. Burada rahatlıkla kamufle edilebiliyor. Biz onların içinde saklandık. 2 saat falan orada uyumamızı söylediler. Ya uykun gelmez de dinlen.
Dinlen. Bunlar rehber tabii sizinle beraber.
Evet. O adam da senin yanında.
O bölgeyi bilen
O kişiler de senin yanında. Rehberler seni hiç terk etmiyor. Rehberle silahlı adamlar Sırbistan tarafında, rehberler Macaristan'da bekliyor seni. Telin arkasında, Avrupa'nın olmadığı yerde silahlı adamlar, Avrupa'nın olduğu yerde rehberler var. Rehber dediği kişi de okumuş, bir şey bildiği değil. Canından vazgeçmiş, kaybedecek hiçbir şey yok. Her şeyi göze almış. Karşıladılar. 13 kişiydik. 5.30'da falan, sabah 5.30'da falan güneş doğdu. Yarım saat sonra araçların geldiğini söylediler. Araçlara binmemizi istediler. Ayağa kalktım, aracı gördüm. Bineceğimiz aracı kendi gözlerimle gördüm. O araca doğru koşacağımızı söylediler. Tam koşmaya başladık. Polisler önümüze çıktı. Meğersem polisler de orada saklanıyor.
Macar polisleri.
Macar polisleri.
Onlar da çok tehlikeli olurlar.
<laughs> Onlar hayvan gibi insanlar böyle. <laughs> En kısası 1.85 diyeyim. Böyle sağlam.
Kaba tabirle davar gibilerdi.
Kaba tabirle davar gibiler. Evet. Yakalandık. Ben yakalanmadım. Ben koştum. Koştum. Yakalatmadım kendimi. Arabaya varmadım. Ben çünkü araba yönüne değil başka bir yöne koştum. Koştum. Kendimi ben kamufle edebildim. Ama kız çocuğu yanımda olduğu için benim yanımda bir kız çocuğu vardı. O 5 kişilik aile dedim ya. Onun kızı yanımdaydı. Pes ettim. Ağladı, durmuyordu. O zannetti ki ben onu annesinden ayırıyorum. Çocuk, ben dayanamıyorum. O çocuk nasıl dayansın? 8 yaşında bir kız çocuğu. Sen ona ne anlatabilirsin? Biz el kaldırdık, bizi de yakaladılar. Yakalattım yani. Biz kendi kendimizi yakalattık. Ben bu psikolojiyle gidiyorum. 8 kişiydik benimle beraber. Ben bu 7 kişinin nereye gittiğini çok merak ediyorum. Acaba aynı karakola mı düşeceğiz? Aynı nezarete mi düşeceğiz? Aklıma Kodes geldi ya. Sanki vatan hainiymişiz gibi. Böyle polis bağırıyor. Ama çıkarttığı sesi ben şu anda çıkartamıyorum.
Türkçe bilen var mıydı?
Hayır.
Kötü davrandılar tabii.
Yok, çok da kötü davranmadılar aslında.
Olması gerektiği gibi davrandılar aslında.
Olması gerektiği gibi davrandılar. Koluma girdiler normal bir şekilde. Koluma girdiler.
Kelepçe falan yok.
Kelepçe yok. Koluma girdiler. Dayak yok. Herhangi bir ittirme, kaktırma. Kesinlikle hiçbir şey yok. Yani olduğundan daha iyi davrandılar. Olması gerekenden daha iyi davrandılar. Gerçekten iyi davrandılar. Polis arabalarının yanına götürdüler. Toplam 8 mi 9 tane polis arabası vardı. Benim ekip Arkadaşlarım oradaydı. Sevindim. Sanki cennete düşmüşüm. Bütün yani bir an her şeyi unuttum. Bizden sadece ve sadece çakmak aldılar. Benden tek değil, herkesten çakmakları aldılar.
Tabii tehlikeli madde.
Bizi sınır dışı ettiler. Hiçbir şekilde ifade almadılar. Hiçbir şekilde parmak izi almadılar. Normalde kaçak yoldan geldiğiniz zaman özellikle Belgrad'da, Hırvatistan'da parmak izi vermemeniz imkansız. %1 milyar şansınız varsa parmak izi vermezsiniz ama verirsiniz. %1 milyardan bir kişi parmak izi vermiyor.
Parmak izi verirsen ne oluyor?
Parmak izi verirsen ne oluyor? Bu Almanya'da senin önüne çıkıyor. Parmak izi veriyorsun, parmak izi demek senin hayat hikayen demek. Sen istediğin kadar benim adım Mehmet değil Ahmet de inanmazlar. Parmak izi verdiysen olayın bitiyor senin. Ama biz çok şükür parmak izi vermedik. Dedim ya, milyarda bir şanslı olan kişileriz.
Nasıl çıktınız abi orada?
Bizi direkt sınır dışı ettiler. Ama bizim iyi yanımız, biz Hırvatistan'dan gelmedik.
Hangisinde?
Biz Hırvat üzeri devam etmedik.
Macar polisi sizi nereye bıraktı?
Macar polisi bizi geri Sırp'a attı.
Sırba geri gönderdi.
Direkt kapıdan böyle dışarı attı.
Tamam.
Bildiğin bizi arabayla kapıya götürdü. Kapıdan dışarı attı. Polislere hakaret eden gruplar da oldu.
Sizin içinizde.
Gruplar. Sadece biz yakalanmadık.
Kaç kişi vardı? Kaç kişi vardı orada?
O 75-80 kişinin hepsi yakalandı.
Oo, o zaman polis sayısı da çoktu.
Efendim?
Polis sayısı da çoktu o zaman.
9 araç diyorum ya.
O zaman orada bildiğim bir karmaşa vardı aslında sabahın köründe.
Evet. Onlar orada zaten pusuya yatmış. O adamlar senin hangi noktadan, hangi şeyden geçeceğini biliyorlar.
Tabii ki.
Bizi kapıdan dışarı attılar. Açız. Susuzuz. Biraz ilerledik. Biraz dediğim 1,5-2 kilometre yol yürüdük. Petrol vardı. Petrole gittik. Çok komik bir sahne yaşadım. Gittim adama, poğaça bir de bir tane çay verir misin dedim Türkçe. Adam şaşırdı. Yine tekrarladım. Yine şaşırdı. Yine tekrarladım. Yine şaşırdı. Çay çay dedim. <laughs> Bu şekilde çay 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 dedim. Poğaça sordum helal mi haram mı diye. Helal dedi. Kaçakçıyı aradık. Yakalandık. O da çok merak etmiş bize ulaşamadığı için. Dedim böyle böyle. Orada kalmamızı söylediler. Bize bir tane araç göndereceğini söyledi. Göndereceği araç da karavel olduğunu söyledi. Çünkü kalabalık olduğumuz için bizi yine olduğumuz otele, ilk yerleştiğimiz otele götürdüler. Duş aldık. Yemek falan yedik. Yine birazcık dinlendik. Yine aynı terhane saat 2.30'da telefon geldi. 4.30'da çıkacağımızı söylediler. 4.30'da yine çıktı. Yine aynı. Bu sefer yakalanmadık. Çünkü anlatmıyorum teli, adamları, buna gerek yok. Zaten bir defa anlattım. Çünkü aynı sahneyi yaşadığımız için gece 3.30'da ben burada telefon açtım. Almanya'da yanına geleceğim kişiye telefon açtım. Biz araca bindik. İstikameti sorduk. Yol güzergahını sorduk. Bize Avusturya, Almanya olarak söylediler. Viyana'da 2 gece konaklanacağımızı, Viyana'da ayrı tutuyor. Oradan seni Fransa'ya gönderme ihtimali de var. Çünkü oradan düz devam edeceğim belli değil. Yolun şeyine bağlı.
Önce Viyana'da sonra da Almanya'ya yakın başka bir Avusturya vilayetinde seni tuttular.
Teslim edecek.
Tamam.
Münih'in, Almanya'nın doğusu en yakın olan yer Münih. Avusturya'ya yakın olan yer Münih. 9.30'da falan biz Viyana'ya vardık. Orada bir petrolden aracı fullledi. Direkt devam etti. Hiç durmadı. Konaklanacağımızı söyledik. Tam yabancı, şoför yabancıydı. Hiçbir şekilde bizimle konuşmuyordu. Zaten çok korkunç, çok değişik bir adamdı. Böyle Façalı, jiletli böyle. Kafası da bu arada güzeldi gündüz vakti. Ama aracı çok manyak kullanıyordu. Orada ben bizzat kendisiyle kavga ettim. Sen can pazarı değil burası. Kaçak yol, evet. Yakalanacaksak da yakalanalım anasını satayım. Sen beni öldüremezsin. Senin beni öldürmeye hakkın yok. 185 ile viraja girdi. Keskin bir viraja 185 ile girdi. Aracın içinde 19 adet insan var. Çoluk çocukla beraber 19 kişiyiz. Araçta Opel Astra'nın kısa dolmuşları. Koltuk yok. Hiçbir şey yok. Aracın içine iki koli su atmış. Aracın her tarafını camlarını cam filmle kapatmış. Dışarıdan içerisi hiçbir şekilde görünmüyor. Araç zaten yıkık dökük dökülüyor araç. Orada kavga ettik. Viraja 185 ile girdi. Resmen aracın tekerleri kalktı, yani araç iki teker üstüne gitti. Orada hepimiz tepki gösterince ufak da olsa bir isyan çıkınca sakinledi biraz, o da yavaşladı.
Korktu tabii ki haliyle.
Tabii ki de korkacak. Normale dönmedi de sakinleşti diyelim. 185 ile gidiyordu, 170 ile gitti. <laughs> Çok da bir şey değişmedi. Tek bizi getirdi, Münih'e bıraktı. Saat öğlen 11.30'da Münih'te Mühldorf diye bir şehri var. Bizi Mühldorf'a bıraktı. Yani buradan alacak kişiye telefon açtım.
Yerine.
Bana canlı konum paylaşmamı söyledi. Zaten çıktığımdan beridir sürekli canlı konum paylaşıyordum. Ben o dakikada canlı konumu attım. Ormanın içinde beklememi söyledi. Adam bizi bıraktı gitti. Kaçakçı gitti. Kimliği, pasaportu, ehliyeti, sende resmiyete dair ne varsa her şeyi senden alıp yırtıyor. Ben vermedim ama. Yırttığımı söyledim. Yırttım ben, gerçekten yırtmıştım. Yani buraya kadar yaşadığım bütün olayları anlattım. Bu videoyu şu anda izleyecekseniz de ben Türkiye'deyim arkadaşlar. Lütfen ama lütfen hayatınızı bu kadar ucuza satmayın.